Sağlıklı yaşam, mutlu bir hayatın kaynağıdır ancak çeşitli sebeplerle sağlığımızı yitirebiliriz. Bu gibi durumlarda hastanelerin ve hastanelere destek veren medikal şirketlerin önemini daha iyi anlarız. Sağlığımızın korunmasında ve tedavi sürecimizde medikal şirketler ihtiyaçlara yönelik ürünleri ve cihazlarıyla hastanelere, dolayısıyla bizlere büyük destek veren kuruluşlardır. bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulan Makromed, hastanelere tıbbi sarf malzemeleri, ortopedi ve beyin cerrahi ürünleri, medikal cihazlar ve laboratuvar alanlarında hizmet veren, ülkemiz sağlık sektörünün gelişiminde önemli rol oynayan istikrarlı bir kuruluştur. T S E Hizmet Yeterlilik Belgesi ve T S E I S O N dokuz bin Kalite Yönetim Sistemi belgelerine sahip firma, medikal dünyasının parlayan yıldızları arasındadır. Makromed ayrıca sahip olduğu ürün portföyüyle tüm hastanelere ve tüm branşlara hizmet verebilecek potansiyele sahiptir. Konya Genel Merkez ve Ankara Şubesi ile Türkiye geneline hizmet veren Makromed, Türkiye ve dünya devi markalarıyla sağlık sektörünün beklentilerine üst düzey karşılık vermektedir. Makromed bayilikleriyle sistematik bir şekilde çalışırken bayilerini koruma ve geliştirme sorumluluğu anlayışıyla çalışmaktadır. Bu anlayış çerçevesinde bayiliklerin bulunduğu bölgelerdeki hizmetler bayiler aracılığıyla verilmektedir. Makromed, Marmara ve İç Anadolu bölgeleri başta olmak üzere sayısı yirmi yediyi geçen hastanede hastane hizmet ihaleleri kapsamındaki üç yüzü aşkın çalışanı ve otuz kişilik deneyimli pazarlama kadrosuyla nitelikli hizmet verme sorumluluğuyla çalışmaktadır. Makromed, tıbbi sarf malzemeleri, laboratuvar, ortopedi ve beyin cerrahi ürün gruplarında en iyi markalarla çalışır. Ayrıca sahip olduğu distribütörlükleriyle Makromed, sektördeki gücünü ve yeterliliğini de kanıtlamıştır. Laboratuvar hizmetleri kapsamında ülke genelinde altmışı geçkin laboratuvar cihazı, yüzlerce personel ve uzman hekimle tahlil hizmetleri ve destek hizmetleri verilmektedir. Laboratuvar ürün gruplarında en iyi markalarla çalışırken Konya Medikana, Necmettin Erbakan Üniversitesi Meram Tıp Fakültesi, Selçuk Üniversitesi Selçuk Tıp Fakültesi, Konya Eğitim Araştırma Hastanesi, Konya Numune Hastanesi, Ankara Sağlık Müdürlüğü'ne bağlı on altı adet ilçe hastanesi, Erzurum Bölge Eğitim Araştırma Hastanesi gibi birçok önemli hastaneye laboratuvar hizmeti vermektedir.
Makromed, tıbbi sarf malzemeleri alanında da çalıştığı markalar ve referanslarla gözde medikal şirketler arasında kendine yer edinmiştir. Yoğun bakım, genel cerrahi, anestezi, kulak burun boğaz, kalp damar, plastik cerrahi, göğüs cerrahi gibi branşlara ait özel ürün gruplarıyla Makromed, tıbbi sarf malzemeleri ürün grubunda da söz sahibidir. Ortopedi ve beyin cerrahi ürün grubu Makromed'in iddialı markalarla kaliteli hizmet sunduğu alanlardan biridir. Kaiser Vonji gibi önemli firmaların basınçlı kemik yıkama sistemleri ve Digimed Distulak intramodüler çivi sistemi ürünlerinin Türkiye distribütörlüklerini yapmaktadır. İsterseniz Digimed'i daha yakından tanıyalım. Digimed distribütörlüğü ile Makromed, istikrarlı büyüme sürecine ivme kazandırmıştır. Digimed, yenilikçi ve muadili olmayan bir ürün olarak intramodüler çivilerdeki distal kilitlenme problemini çözüme kavuşturmuştur. Digimed Distulak intramodüler çivi, Amerika'da Medical Design Excellence Awards iki bin on bir en iyi tasarım ödülünü almış bir üründür. Şimdi de dilerseniz Makromed'i Genel Müdürü Sayın Hüseyin Sarıköse'den dinleyelim.
Makromed'i size kısaca anlattık. bin dokuz yüz doksan yedi yılında yola çıktığımızda temel hedefimiz güven duyulan bir marka olarak sağlık sektörüne ve dolayısıyla tüm insanlara hizmet sağlayan bir medikal kuruluşu olmaktı. Geçen süre içerisinde temel hedeflerimizden vazgeçmedik. Sektörün önde gelen markaları ile bayiliklerimizi sorunsuz bir şekilde devam ederken distribütörlüklerimizle daha da büyüdük. Günümüzde her hastaneye, her branşa hizmet verebilecek şekilde geniş ürün yelpazesine ve gerekli tecrübeye sahip bir firma olarak sektörün en büyüğü olma hedefiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu süreçte bize destek veren ana firmalarımıza, distribütörlerimize, özverili çalışanlarımıza, sağlık kurum ve kuruluşlarına teşekkürü borç biliriz.
Güçlü markaları, bayilikleri, distribütörlükleri, profesyonel çalışanlarıyla Makromed, büyük hedefleri olan büyük bir aile. Bu büyük aile, insanların sağlıklarını ve mutluluklarını düşünerek hastanelerin daha kaliteli sağlık hizmeti vermesi amacıyla çalışmaya devam ediyor.